Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Umarım beni özlemişsinizdir. bir iki aydır video çekmiyorum gerçekten arkadaşlar. Ee, ya şimdi arkadaşlar dersler falan. Yani gerçekten de zor oluyor. Ee, şimdi video çekmeye fırsat buldum. Arkadaşlar ben artık pazar günleri veya başka tür günler video çekeceğim. Ve bir oda kartı buldum. Ee, babamla V S babamla V S atacağım bildiğiniz. Kapışma yapacağız. Şey, e, M yüz altmış iki ile oynayacağım. Babama A K M aldık. Ee, nasılsın baba?
Team match, let's go.
İyidir oğlum, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Ama heveslenme, seni öldüreceğim bu oyunda.
Sen daha kayarken yerim baba seni.
Şampiyonla oynuyorsun Mehmet.
Yerleri biliyorsun değil mi? Burada. Dürbünü bile açmadım.
Blue team has scored for the first time.
Bu sana avanstı Mehmetciğim.
Neredesin sen?
Şimdi seni ben bir...
Expired! Reloading!
Bayıl. <laughs>
<laughs>
Ay, çok eğleniyorum.
Çok hızlı ölüyorum. Oy!
Sana biraz. Ay. Hayır. Ya nasıl kalan?
Bu işler böyledir Mehmetciğim, öğreneceksin.
Ben biliyorum da sen öğren bir ya. Baba. Neredesin?
Neden ateş ediyorsun lan bana?
Arkadaşlar bak şimdi. Pro hareket geliyor. Buf. Babişko yanına bak. Aa böyle tararlar. Ne?
Mehmetciğim. Silahlarını alayım senin biraz.
Silahımı alacaksın.
Aklını başına devşir oğlum benimle oynarken. Oo, çok iyi.
Enemy down!
Tam mermi değiştirirken.
Duvara. Va ben hileyim hile. Duvar arkası vuruyorum ben. <laughs> Video izlerken görürsün hilemi. Nasıl oynadığımı da görürsün hilemde.
Reloading!
Arkadaşlar yeni setimi görmüşsünüzdür. Güzeldir, umarım beğenmişsinizdir. Şöyle bir göstereyim. M dört on altı desin. Dur ya dur, bir şey konuşuyorum. Bir şey konuşuyorum ya.
Arkadaşlar böyle aklını başından alıyorum Mehmet'in.
Arkadaşlar bir şey yaptığını sanıyor ama yapmıyor. Bakın silahımın yeni deseni böyle. Ee, ilk defa aldım yani, çok sevindim. Hiç M dört on altı, hep M dört on altı deseni falan istemişsindir. Ba ağlayacaksın.
Nice shot!
Headshot.
Yersin.
Woohoo.
A K M al bakalım.
Mehmet'i getirin bana.
Cover me!
Sen beni mi yeneceksin baba?
Cover me. Babacığım dört üç öndeyim, farkında mısın?
Yo, dört benim.
Olsun.
Ha?
Ay neredesin lan?
Enemy down!
Pingim var herhalde. Yok ba, senin pingin var. Arkadaşlar babamın pingi var. Pingine söyleyeyim, internetin zayıf yani babamın. Ya ama hasar yemiyorsun ya. Pingi zayıf. Pingi var. Hasar yemiyor.
Hmm. Baba bir dursana. Bana sıkmasana be. Sıkma sıkma. Söz veriyorum ben de sıkmayacağım. Neredesin? Neredesin? Baba. Baba. Ha, orada dursana be. Bak ama sıkma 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 ne olur. Silah bırak. Silah bıraksana. Ay benim pingim var. Bekle bak sıkma. Arkadaşlar şu anda babamın yerine ben oynuyorum. Şey yapacağım. Hı. Bekle bak şimdi hareket etme. Arkadaşlar size bir bug göstereceğim. Allah ben niye ışınlandım? Ne? Allah. Ne oluyor? Hayır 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 ya. Hı. Arkadaşlar hayır maçtan atacak beni.
Niye?
Pingim var. Hayır video yalan olacak. Hoppa oluyor. Hoppa. Dur bekle baba, hareket etme. Arkadaşlar görüyorsunuz ne yapıyorum. Anlıyorsunuz siz. Şu anda görüntümü değiştiriyorum. <laughs> Allah. Ya baba yat oraya. Ha. Dur. Arkadaşlar görüntümü bozuyorum şu anda babamın yerini öğrenmek için. Babamın üstünden kaydım. Yaklaş bana biraz. Bana biraz. Oraya değil ki şöyle yaklaş diyorum. Hı. Allah. Arkadaşlar görüyorsunuz şu anda oyunda ben çok hızlı gidiyor gibi gözüksem de aslında hala babamda aynı hızda gidiyorum. Şu anda baba ben hileyim. Bildiğin hile yani. Artık oynayabiliriz. Bak görüntüme. Seni böyle uzaktan görürüm bak, duvarın arkasındasın ya, böyle anla. Şöyle sıkarım. Arkadaşlar böyle, hayır böyle oynamak çok zor.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ne yaptım ben? Ama sonuçta bir şey görebiliyorum. En son yaptığımda hiçbir şey göremiyordum. Hoppa! Ne oluyor ya baba, ne yapıyorsun? Arkadaşlar ay dur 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 dur. <laughs> Konuş biraz.
Arkadaşlar bu acemiyle oynuyorum işte.
Sen bana acemi mi dedin?
Nereden sıkıyorsun lan bana?
Senin yüzünden telif yiyeceğim.
Göremiyorum oğlum.
Sana kanal mı?
Ay!
Böyle ölürsün.
Kim ölecek? Sen öldün oğlum. Ben ölmedim.
Target down!
Vay!
Bu can basarken geri Ekranı görmen lazım. Hoppa.
Arkadaşlar berabere şu anda.
altıya altıyız. dört dakika kaldı. Bakalım yiyecek miyim babamım? Neredesin babişko? Da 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 da. Gözün kör oldu mu? Arkadaşlar şu anda babamı etrafı görebiliyorum. Neredesin baba ya? Kendi yerinde misin? Kendi base'inde misin? Babam yok. Ölmüş babam. Babişko. Baba neredesin? Seni duvarın arka, arkasındayken görebiliyorum baba, haberin varsa. Biliyor musun şu anda sana nişan almama rağmen sıkamıyorum, o dereceyim. Şu anda dürbünü açtım ki yakından göreyim. Uzaktan bakıyorum şu anda. Hayır hayır, ne ara? Ne ara gördün?
İşte arkadaşlar acemilerle oynayınca böyle oluyor.
Ya senin yüzünden telif yiyeceğim, bana bot deme ya. Zaten asıl sen botsun. Ya niye hasar veremiyorum? Dur lan, dur bana, dur dur. Ha şöyle bir yapalım. Ya çok şükür. Hayır. Ya niye ya? Niye ya? Pingim var. Arkadaşlar babamı sıksam ölmüyor ya.
Arkadaşlar bu çocuğu öğreteceğim oyunu oynamayı.
Hayır baba, hile gibisin ben de şu an. Ya al. Al. Ya kafayı yiyeceğim. Niye pingim var?
Arkadaşlar hele dokuz yedi. Mehmet bitti. Mehmet oynayamıyor artık.
Sana ben göstereceğim onu.
Rakibi çok kuvvetli. Arkadan saldırıyor.
Ya baba videoyu izlediğinde zaten görürsün nasıl ekranımın olduğunu.
Ve işte aa dokuz sekiz oldu.
Nasıl ekranının göründüğünü bir bilsen zaten. Sen de deliye dönerdin bunu yapacağım diye.
Arkadaşlar iki dakika kaldı. iki dakika sabredersen bu Mehmet'i perişan edeceğim ben.
Gördüm ben seni. Kayarak gidiyoruz arkadaşlar. Uça uça gidiyoruz. Hem de arkadaşlar şu anda kendime çok hızlı gidiyorum. Ee, orada yok. Ne yaptın baba sen? Yine bir şeyleri bozdun belli ki. Gördüm. Şu dürbünü bir çıkartalım. Sonra babamı bir arkalayalım.
Oy lan! Nereye geçtin? Gördüm seni Dostum.
Baba benim speed hilem var. Hileyim yani şu anda, onu söyleyeyim. Bak ya. Seni burada duvarın içinden görebilirim baba. Ben sana bir hile göstereyim mi duvar arkasından vurma hilesine? Gel. Ama sıkma sıkma sıkma. Bak vurmuyor. Silah bıraktım. Silah bıraktım. Bak sıkmasan olur mu? Bak zıplıyorum. Gel. Bak sana güveniyorum. Gel. Gel. Bak şurada dursana be. Şöyle dur buraya yaslan gir. Şuraya geç. Bak şimdi.
Niye olmuyorsun? Olmuyor bu. Ya niye ölmüyorsun? Arkadaşlar babama hasar girmediği için
Arkadaşlar son kırk saniye. Mehmet'ten kaçıyorum ve ben bu rekor, rekorla bitirmek istiyorum.
kaçarsan bir daha oynamam seninle vallahi.
<laughs> Mehmet'i bulamıyorum.
<laughs> Ya hayır, süre bitecek ya.
Neredesin? Neredesin Mehmet? Ay!
The red team leads with thirty seconds left.
Hayır hayır hayır, yerime gitmiş, yerime gitmiş, yerime gitmiş.
Gel ulan.
Eşitlikle bitireceğim. Hayır.
Ve şampiyon olsun.
Niye ölmüyorsun?
Şampiyon geliyor.
Hayır ölmüyorsun.
Ölmüyorum.
Ben de ölmüyorsun.
Şampiyon.
Saymayacağım.
Aha.
Hayır baba, internetim zayıf ve ölmüyorsun ya.
Ve kırk saniye. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve ve winner victory Berhan Özsoy.
Ne oluyor? Korkak arkadaşlar bu. Arkadaşlar bakın. Siz diğer videolarımı gördünüz. Hepsinde kazanıyordum. Niye iyi oynuyorum çünkü. Burada görüntü yüzünden bir de e, şey yüzünden oldu. Ben sana elli kere sıktım, internet yüzünden hasar yemedin orada.
Bu da benim kısmetim Mehmetciğim.
Arkadaşlar biliyorsunuz ben kazanırım zaten.
Arkadaşlar sorun yok. Benim her zaman yendiğimi biliyorsunuz zaten. <laughs>
Sen var ya. Arkadaşlar o zaman gelelim. Bir de internetim zayıf değilken, bir de görüntüm öyle değilken, ben öyle görüntüm olunca nokta sende dursa da vuramıyorum.
Tamam. Tamam, bir daha oynayacağız seninle.
Hasar yemiyorsun.
Kapat şimdi bunu.
Gel. Bir tur şey yapalım.
Şey, video çekim durdu mu?
Yok durmadı. Ben şey yapacağım bak. Bir kere bir kere başkalarıyla birlikte maç yapacağız. Bak göreceksin nasıl nasıl arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar hem e, bir de nereden gelecek anlayamıyorum tek başına olduğunda. İki kişi olduğunda yirmi kere bile öldürürüm. Takımım. Bir de arkadaşlar size göstereyim. Ya baba ya. Ya baba ya. Hiçbir harita indirmemişsin. Ah. Arkadaşlar kill yarışı yapacağız. Kim daha çok adam öldürürse o kazanacak. Maçın gal. Çünkü ben dibim dip dibeydi zaten rekorlarımız. Seninki on bir, benimki ondu. Bak burada göreceksin nasıl fazla kişi olduğunda nasıl hemen yiyeceğim herkesi. Arkadaşlar teyzemle kuzenimle kapışmıştık. İkisini de yirmi kere falan öldürdüm. Ya genelde babamla hep maç yaptığımda da kazandım. Aslında babam bot, onu söyleyeyim.
<laughs>
Patlatacağım seni babişko.
Ses çıkarmayacağım, telif yemek istemiyorum. Bazı saçma sesler çıkarma. Telif yerim <laughs> valla. Telif ne biliyorsun değil mi?
Evet.
Bakın arkadaşlar şu anda bizim gördüm bile. Bak ya silah bırak.
The blue team has scored for the first time.
Ya. Dikkat edin. Aa, babam nerede? Korkak olduğu için kaçtı tabii. Görüyorsunuz arkadaşlar babamın botluğunu, korkaklığını. Hayır ya, şimdi fazla internetim gidiyor. Kasıyor, manyak gibi kasıyor. Adama zar zor hasar veriyorum. Hayır hayır, kasıyor kasıyor kasıyor. Arkadaşlar biliyor musunuz? Ee, takım arkadaşlarımla bir de şey olduğunda fazla acayip kasıyor.
Killing spree for the blue team.
Hayır. Ay internetim çok zayıf ya. Kafayı yiyeceğim. Kaç kilim var baba? Görüyorsunuz arkadaşlar, bir kili var daha. Benim üç kilim var. Zaten önce daha aldım. Hiç kork çıkmıyor yerinden. Kış uykusunu yapmış bir ayı gibi aynı. Ya da boz ayı. Mosin geldi ya. Çok iyi. Silah iyi. Buna da mı desen var artık? Hoppa. Artık buna da silah çekerim. Hayır. O nasıl bir hile? Tara tara. Hayır. Niye herkes ışınlanıyor? Kaç kişisin baba? İki. Benim babamı geçmem lazım ya.
Hı?
Baba baksana nasıl kasıyor. Baba bak seninki kasmasa da ben yine de senden daha iyi oynuyorum vallahi. Baksanıza kayma tuşuna basıyorum kaymıyor. Kay, kaysa zaten kaymıyor. Yani, yani, yani yerinde duruyor sonra da ışınlanıyor. Nerede olduğunu şaşıyorum. Orada daha giderken benimki yüklenene kadar ölmüş oluyorum yani. Öyle bir şey var bende. Ya kafayı yiyeceğim ya. I'm iki yüz. Ha, silahım geldi baba. Baba benim baba silahım geldi, baba silahım. Hayır hayır hayır.
Blue team in the lead.
Ne, beni görmedi herhalde, hileyim. Hile oldum herhalde. Ne? Bir şey oluyor. Arkadaşlar ben bundan sonra... Arkadaşlar ben lazerle mi daha iyi oyun... Arkadaşlar ben artık lazerle mi oynayayım? Yoksa e, şeyle mi oynayayım söyleyin. Bak şu anda fazla adam olduğu için kasıyor. Yandan gelecek o. Şurada. Hı. Şurayı alalım. Ha. Kafadan alırım. Oyun bana kindar dedi. Herhalde pro olduğum için kindar falan dedi. Bak kindar ne demek biliyor musun?
Ay. O ne be? Uy, çıkı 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 uy, çıkı uy, çıkı uy. Tek mermiyi öldüm baba e. Arkadaşlar babam bot. Vuramıyor hiç kimseyi. Kaç kilim var baba? Söyle.
Altı.
Bu yirmi. Bak şu anda takımın birincisi benim, biliyor musun?
Kaç tane var?
dokuz. Vallahi en
Niye
her zaman gibi arkadaşlar. Yani bu seferlik iyi. Korkuyorum ha. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe. Öldüm. Ne nedense tapsını öldüm. Groza çekiyorum arkadaşlar. Hadi şimdi gördü adam. Bu adam öldü. Yüzde yüz ve net olarak öldü. Takım arkadaşım tarafından öldü hem de. Delireceğim.
No mercy!
Hayır! M yirmi dörde ölecektim. Groza ile hem de. Arkadaşlar ben taramalı oyuncusuyum.
Great. You're about to win.
Uuu, bu hareketi gördünüz.
The blue team is about to win.
Hayır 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 hayır. Ya, arkalandım. Arkadaşlar bu arada M dört on altı desenleri çok e, az bulunuyor oyunda. Hangi maça girsem hiç desen yok. Niye? Çünkü bu YouTuber'lar falan ancak paraya para demeyen kişiler geliyor U C satın alıyor bayağı. Ben alamıyorum. Bir U C bile olmadı şimdiye kadar hesabımda. Bir U C bile olmadı bakın.
And the blue team is in the lead.
Ya! Ne? Dalga geçiyor bak bak.
Değil mi?
Bakalım kim kim proymuş. Ben proyum. on üç kill. Ben proyum. on üç kill. Evet arkadaşlar. Şu anda bir dakika bakalım bize.
Mehmet on üç kill ile birinci oldu.